Merhaba, Huzurla'ya hoş geldin. Bugün birlikte seni yoran, fark ederek ya da fark etmeden içten içe tüketen bir konuyu biraz yumuşatmak ve iyileştirmek için buradayız. Konumuz başkalarını affetmek. Ama onlar için değil, kendin için. Çünkü affetmemek hem kendi enerjini savurmak hem de affedemediğin kişiye o enerjiyi vermek demek. Fark etmeden kendini cezalandırmaya dönüşüyor anlayacağın. Birini düşünürsün, zihnin tekrar o ana döner, vücudunun sıkıştığını hissedersin. Bir bakarsın o kişi hala senin içinde yaşayıp seni tüketiyor. İşte tam da bu yüzden affetmek bir hediye değil o kişiye. Kendine hediye. Kendine, kendin için dönebilmek aslında. Senin için aldığın bir karar yani. Şimdi bulunduğun yerde rahatça otur. Eğer uygunsan gözlerini kapat. Derin olmayan ama bilinçli bir nefes al. Nefesini hisset. Ve bırak. Devam et. Bir kez daha. Ve tekrar. Kendinde kal. Şimdi içinden birini getir karşına. Seni kırmış, üzmüş, haksızlık etmiş biri. Yani onu affetmekte zorlandığın biri. Bu bir aile üyesi olabilir, bir arkadaş, belki bir yabancı, belki de artık hayatında bile olmayan biri. Ve şunu bil, onu affetmek ona hak vermek değil. Olanları unutmak da değil. Sadece artık o hikayeyi içinde taşımama kararındır aslında. Haksızlığa uğramış olabilirsin. Sana adil davranılmadıysa, görülmediysen, susturulduysan, ezildiysen. Biliyorum, o duygular derin izler bırakır.
Belki hala neden böyle oldu diye sormaya devam ediyorsundur. Ama bil ki o sorunun cevabı seni iyileştirmiyor. O cevapsızlıkta kalmak seni tüketiyor. Bazen sadece öyle olması gerektiği için yaşarsın. Dersini öğrenmen, ruhunu eğitmen için. Artık o soruyu değil, seni seçmenin zamanı olabilir. Çünkü haksızlığa uğradığında hak ettiğin şey iyileşmek. Ve bu da affetmekle başlar. Bedeninde o kişiyi düşündüğünde bir ağırlık oluşuyor mu? Belki göğsünde, belki karnında. Orası sana ait bir yer ve orada hala onun izleri varsa artık onları yumuşatmanın zamanı gelmiş olabilir. Affetmek içindeki gücü tekrar kendine toplamaktır aslında. Çünkü öfkeyle, kırgınlıkla, küskünlükle kendinden uzaklaşırsın. Kendini de yanında taşımayı bırakırsın. Ve bazen de fark etmeden o kişiye hala bir parça kendinden vermeye devam edersin. Zihninde, kalbinde, bedeninde onu yaşatmak bu. Senin yaşam gücünden onun hikayesine akan bir çizgi. Bu artık senin enerjin değil, senin yönün değil. O kişinin senin enerjini kullanmasına izin vermek zorunda değilsin. Senin alanın sadece sana ait olabilir ve bu kararı şu an burada yumuşak ama net bir şekilde verebilirsin. Şimdi izin verirsen bir his yüklemesi yapacağım. Affederek hafiflemeyi ve içini temizlemeyi bilmenin hissini şimdi alanına ve tüm hücrelerine yüklememe izin ver. Sadece içinden evet demen yeterli. Şimdi bir süre sessizlikte kalacağız. O kişiyle bağını içeriden kesmeye niyet et. Söylemek istediklerini zihninde onu karşına alarak dile getir. Acele etme. Bağırmak, kızmak, küfür etmek serbest. Yeter ki içinde kalmasın. Bitirdiğinde de zihnindeki o kişiye seni affediyorum de ve teşekkür et. Biliyorum yapması kolay değil ama kendin için yapıyorsun. İlla ki sevmek zorunda değilsin. Ama artık tutmak zorunda da değilsin.
Bitirdiğinde zihnindeki o kişiye seni affediyorum de ve teşekkür et. Biliyorum yapması kolay değil ama kendin için yapıyorsun. İlla ki sevmek zorunda değilsin ama artık tutmak zorunda da değilsin. Her nefeste biraz daha kendi merkezine dön. Burası sana ait ve artık başkasının yükünü taşıma zorunluluğunda yok. Son bir kez tekrar et benimle. Sadece içinde. Ben artık kendim için bırakıyorum. Geçmişi değil, kendimi seçiyorum. Kızgınlığı değil, hafifliği taşıyorum. Şimdi yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Daha hafiflemiş hissedeceksin. Ve her ihtiyacın olduğunda da bu meditasyona yeniden dönebilirsin. Her kızdığında, kırıldığında, hazır olduğunda. Bu meditasyon bir kapıydı. Senin niyetinle açıldı. Huzurla da her zaman senin için bir yer var. Ne zaman istersen yeniden buluşabiliriz.